Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün Event'a, artifactlara ve şöyle bir genel güncellemeye bakacağız. Yeni gelen güncellemeye de şöyle bir baktığımızda Event geldi. Shop'a kostümler geldi. Hemen size onları göstereyim ben store'dan. Yeni gelenlerden. Şu bir tane yeni gelen. Böyle biraz ürkütücü bir havası var. The Ferryman. Böyle güzel duruyor yalnız. Daha sonra The Heyman geldi. Şöyle. Bu bilmiyorum, pelerini melerini ağdan olmuş. Biraz değişik olmuş. Şu var. The Prophet bu da. Böyle dört gözlü falan değişik bir şey böyle. Ama şu arkadaki şeyler güzelmiş. Bunları boyayabiliyoruz büyük ihtimalle. Daha sonrasında yama notlarımıza baktığımızda Azot Staff Tier dört görev fixlenmiş fakat Tier beş book'ta şu an burada da yazmışlar. Birçok görev, hani bu sizin sıkıntı çektiğiniz görevler falan vardı ya, onlar fixlenmiş durumda. Bu artifact'ımız yüzde elliden yüzde yirmi beşe çekildi. Gelen elleri yüzde elli arttırıp kendine bastığın eli yüzde elli azaltıyordu. Bu yüzde yirmi beşe çekildi. Hemen event'ımızdan başlayalım o zaman. Event'ımız geldi. Geçen yıl oynuyor muydunuz bilmiyorum. Ben geçen yıl bu event'ta başlamıştım. Event'ımız çok basit bir event. Ebon Scale'de şu boss'umuz var. Oraya hemen gidelim. Şöyle bir duyuru da yapayım. Şu moblara yaklaştığınız zaman mesela şuradanken şu mob çıkmıyor bazen. Bu oyunun yeni motoru bu arada. Onu söyleyeyim. Hani herhangi bir bug falan değil. Render ayarları bu şekilde olmuş. Bu event bölgesine geliyorsunuz. Bu tek kişi kesilecek, birazcık zorluyor. Bir on kişi falan olması gerekiyor. Bu arkadaşları temizliyorsunuz. Sonra boss'umuz çıkıyor. Boss bastı. Hasar yemiyor. Staminası kırılıp yere düşünce çok kat kat vuruyorsunuz. Şu anda mesela böyle vuruyorsunuz boss'a. Biz ortaya temizledik. Boss'u çağırdık. O sarı bar bittiği zaman mesela sekiz yüz vuruyor ya, seksen bin, sekiz bin falan vurmaya başlıyor. Şu an geriye attı on bin falan vuruyor. seksen bin birazcık fazla sallamışız da. Yere attığında yani hasarın on kat çıkıyor. Tam burada kesmeniz gerekiyor bunu. Şimdi ayağa kalkacak. Heh, kalktı mesela, hasarımız sekiz yüze düştü geri. Şu anda bunu kestik. Ödül verdi. Kankalar bir tane kostüm veriyor. Bu kostümü giyeceğiz birazdan. Onun mekaniğini anlatacağım. Bir tane ayakkabı veriyor. altı yüz elli değilseniz altı yüz elli G score. Bütün statlara sahip. Cons işte int fokusunda veriyor. S T R'si veriyor. Dex'te veriyor. Banner Eşik ve health kökleri veriyor. Bir de şu kutu. Bir tane pardon kutu demiş. Ikor veriyor. Bu ikoru kazana damlatacağız. Bize kutu verecek. Bu boss'umuzun çıkış sıralaması da şöyle. Ebon Scale, sonra Brightwood, sonra Beaversman, sonra Morning Dale. on beşte kırk beş dakika arası deniyor ve bu event on dört Kasım'a kadar da duracak. Bilginiz olsun. Bu boss'u kesmeden önce gelip her şehirde bakın şeyler hariç, şu outpostlar hariç. Yani Brimstone şehri, işte Eden Grove şehri, Morning Dale. Buralardaki ana şehirlerde böyle bir abimiz var. Salvatore diye. Bundan konuşup bura açılmayacak size, görevini yapmanız gerekecek başta. Görevini yaptıktan sonra buna veriyorsunuz. Bu size kutu falan ödül veriyor. İlk orada gelip buraya damlatıyorsunuz.
Bundan ilk gün millet sınırsız falan dedi. Ben beşinciden sonra alamadım. Şöyle bir kutu veriyor. Bunu da açıyoruz. Coin bag çıkıyor. Bunların içinden para çıkacak. yedi tane token verdi. Bir tane gipsum çıkıyor. Bir tane de para çantası. Para çantasından da yüz otuz dokuz gold çıktı. Toplamda dört yüz gold kasıyorsun. Yani iki kere daha para çantası alacağız. İki kere daha token alacağız. Asıl gelelim kostümün olayına. Kostümler mesela torpeye dönüşelim. Skill barına koydum. Bak şu torpe kostümü alıyorum. Yemek yerine koyuyorum. beşe bastım. Torpeye dönüşüyorum. Asıl olay buradaki görünüş değil. Torpeye dönüştüğün zaman skill atıcı falan da gitmiyor. Şehirlerde şu tarz kutular var. Bakın. Mesela bir tane geldi. Bunu topluyoruz. Bundan da token mokun çıkıyor. Şeker çıktı mesela. Hani bunlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Şöyle göstereyim. E, Torpe abicim bir bakar mısın? Bir dakika. Heh. Bunu bastığımız zaman işte gözler daha fazla parlıyor diyen var. Bak mesela gördün mü gözleri? Muhtemelen özelliği bu, şeker meker var işte böyle şeyler yapmışlar. Kostüm mostüm Adiana var, Torpe var. Bir tane daha kutuya götüreyim ben size Misfar'dakileri göstereyim. Ee, Artemis, Artemis Adiana oluyordu. Şeyin kostümü var, böyle iskelet birisi var. Abiymiş Ancient'ların. Şu iskelet var, bize bununla bu çıktı. Artemis'i de göstereyim size. Artemis'in tipi de şöyle. Bunu da koyalım, basalım. Heh, bir anda dönüşüyor buna, hop böyle gidiyor. Bunlar olduğu sürece tüm şehirleri gezip üç tane kutu toplama hakkım var. Bu da boss'tan düşüyor. Boss kestikçe bunlardan düşecek. Boss kestikçe işte o ikordan da beş tane atıyor, işliyorsun. Daha sonra itemini de beş tane verdi bana. Buralarda bir kutu daha vardı ya. Heh, buradaymış. üç tane şehirlerden bunu basıp kutu toplayabilirsiniz. Böylece token kazanacaksınız. Gelin tokenları harcayalım. Shop'u açtıysanız, görevi yaptıysanız bu shop direkt açılacak. Burada bu süs bu arada, onu aldım. Ee, çantamda doğru göstereceğim. Burada normal paternler var. Timeless yerine geçenler. Burada ise kafalık mafalık var. Mesela kafalığı şöyle göstereyim. Burada olacak mı gerçi? Heh, şu mesela. Preview diyelim. Abi heh. Bu kafalığı aldım. Mesela başka neler var? Kafalıklar böyle. Şu hareket ediyormuş. Eve bir koyalım bakalım. Göstereyim size. Ev mobilyasıymış. Emot var bir tane. Ee, bazı bu göğüslü var. Bazı bu kafalığı var. Geçen yıl alamadım. Zor şey yapılıyordu. Kafalıklar var. altı yüz yetmiş cheer score silahlar var. Bunlardan hepsi Flame Attunement ve Refreshing Move. Bir tek Life Stop farklı. Onda bir Blessed var. Daha sonra şunlar var. Bunlar da kafalık. Bunlar ev mobilyası. Şöyle ters yürüme var. Ee, kamp var. Kampı da göstereceğim. üç tane de emotumuz var. Emotları da hemen ben size şöyle göstereyim. Neredeydi? Şu. Heh. Bak mesela böyle gidiyorsun. Biliyorsun bu güzel. Dün herkes, bütün herkes böyle şey yapıyordu ya. Böyle yürüyordu Brimstone'da. Bu yürüye dursun. Şunumuz vardı herhalde. Heh, buldum. Bu dansı bilirsiniz. Bunlar falan var. Bunları almak isterseniz her yıl gelen emotlar zaten üstüne bir tane daha koyuluyor. Hareketli mobilyamız da bu.
Böyle duruyor. Hareket hareket bak böyle. Birazcık tırsıcı ya, ben var ya. Gece vakti bununla kalmak istedim. Bunu da koyalım böyle eve giren korksun ya. Kampın tipi de böyle. Eğer ki normal kampınız varsa, hani kamp skin'i falan elde edemiyorsanız Event'tan on token'la böyle alabilirsin. Şimdi Event'tan bu kadar, yani Event'ı günde beş kere falan keseceksin işte. Ebon'a gideceksin. Bir tane orada yakala. Brightwood'da. Feverspan'de ve çıkmış şu an. Birazdan Morning'de çıkacak. beş kere kesiyorsunuz. altı yüz ellideyseniz altı yüz elli kıyafetler atıyor. İşinizi görebilir yani hızlıca G score kasabilirsiniz. Daha sonra işte ikor atıyor. Ikor'la dönüştürerek para kasabilirsin. Günde dört yüz gold falan geliyor. Token'ını veriyor. Eşyanı, kıyafetini alabilirsin. Kostüm giyip şeker toplayabilirsin. Gözleri basıp gözün kırmızı olabilir. Bu arada basalım. Ha bu ne? Hayda. Yedi saniye. Ze-, zehirli şeker mi? İşleri. Bir tane şundan yiyelim. Yiyebildim mi? Ha yedim. Birazdan düzeleceğim. Ne oldu? Ha, normale döndük. Garip. O durumdayken şeker yiyince bir şey oluyormuş. Neyse. Event'ı bir salalım. Event'ın olayı bu. Yani keseceksin. Şekerleri toplayacaksın. Tokenları toplayacaksın. İster paten al, ister ev mobilyası al, ister kıyafet al. O konuda biraz easy event olmuş. Şimdi gelelim artifact slot ekmeye. Kankalar bazı itemlerde mesela şunda gördüğünüz üzere item slotu gözüküyor, tamam mı? Bunda yok. Bunda var. Benim Blunderbuss'ımda ve burada gördüğünüz Serenity'de yok. Şimdi bunlara bugün size şey yapmaya göstereceğim. Socket açmaya. Açmak mantıklı mı diye bir önce tartışmamız lazım. Ben bunun son perk'üne Flame Atom'u ekledim. Genesis'te on beş bin beş yüz falan vuruyorum. Kritikli. Ondan sonra bunun yerine Opal taktığım zaman iki bin üç bin hasarım artıyor ve ben Genesis'te on sekiz bin falan vurmaya başlayacağım. Ben bunu düşündüm, hani yüzde on dört Flame Damage yerine Opal taksak, yani taş taksak daha iyi. Blunder'da ise taş yerine ben şu perk'ü ekledim. Biraz P P'ye sardım bu ara. P P yapıyorum. Bu perk'ü attığım zaman adam sistemde yenileyemiyor yüzde altmış kadar sekiz saniyede. Blunder'ı açmayacağım da buna socket açacağım. Daha malzeme yok elimde. Dark Matter kasamadım. Kaç gündür dungeon atmıyorum. Buna nasıl socket açılıyor ona bakacağız. Ben perk ekledim buna, bir on beş K maliyet ettim. Şimdi on beş K daha edebilirsek buna socket açacağız. Socket'lar da şöyle açılıyor. Faction'da gem bir şeysi var. Bak gem setting piece. Bu bende var. Bir tane daha alalım ama. Geliyoruz Gibson makinemize. Great Sword'umuzu elinize alıyoruz. Bak her artifact için değil. Bazı artifactlar için. Great Sword'u seçiyorum. Burada perk ekleme yerine tıklıyorum. Ve bana ne çıktı? Gem Setting Piece, yani gem slot açıcı. Son perk'ümü kaybediyorum. Evet, dördüncü perk'üm gidiyor. Onun yerine gem slotu geliyor abi. Benden ne istiyor? Aynı kaynakları istiyor. Aynı şeyleri istiyor. Karşında ben buraya gem setting piece'i koyuyorum. Ve son Perk'ü kaybedip gem geliyor. Mantıklı mı? Mantıklı abi. Kullanacağın yere göre. Mesela dediğim gibi Blunderbuss'ta Ignite Topal öneriyorlardı bana. Ben şimdilik bu perk'te takılı kalıyorum. Hani Serenity'ye kendim daha çok vurayım diye bunu bastıydım. Bundan birazcık zevk alamadım. Hani Opal taksam daha çok vur diyorum. Fark ettiysen bazen hani böyle mekanik de var, Rapier'de var. Fakat The Butcher'da da mesela gem slot yok. Son kısmı kapatıp buna gem açman gerekiyor. Bazılarında slot varken bazılarında yok. Ama şu da gariptir. Burada onun da önerisini vereyim. Finisher'a element taşı takamıyorsunuz mesela. Gidip illa Opal veya Diamond taktırıyor. Dün bizim canlı yayındaki sohbette gibi istemişti. Element taşı takamadım, gittim Opal Diamond falan taktım diyor. İçinde bir element geçmiyor bu Rapier'in. Fakat buna element taşı takamıyorsunuz gene. Benim gördüğümde Blunderbuss ve Greatsword hariç hepsine taş takılıyor. Bir de e, Butcher hariç. Yani birazcık şey yapmışlar. Bu artifactları çok güçlü yapmışlar. Greatsword, Blunder ve The Butcher'ı. The Butcher'ı biliyorsunuz kanamalar yüzde otuz üç uzatıyor. İki silahı da etkiliyormuş. Greatsword'de bugüne kadar görmediğimiz iki perk'ü yan yana gördük. Gelmesi imkansız hala. Trench Strikes ve Trench Crit. Blunderbuss'ta ise düz vuruşları adamın iyileşmesini azaltırken e, bu vuruşu yaptığın hedeflere yüzde sekiz daha fazla vurmanı sağlıyor. Bu tarz güçlü silahlar olduğu için bizi bir seçeneğe doğru itmişler. Yani bazılarında görüyorum buna mesela Arbor Attunement eklemiş. Adam Reckless Freedom perk'ünü buna koymuş. İşte Blunderbuss'a Ignite Topal eklemişler. The Butcher'a şey eklemiş. Bak, Ignite Topal ekleyen var. Vurayım daha fazla vursun diye. Zaten buradan seçtiğin zaman sana Gem Settings Pins'i ekletmiyor. Bak mesela mekaniğe onu ekleyemiyorsun. Mask'ta. Rapier onu ekleyemiyorsun. Butcher'a eklenebilir büyük ihtimalle. Butcher'ın çünkü gem slotu yok. Başka kime bunlara falan herhangi bir şekilde gem slotu var hepsinin. Tek Serenity, Blunderbuss ve The Butcher'da benim gördüğüm. Bu üçünü alabildim çünkü. Bir de artifactları da bitirdiysek ben de size neler yapıyorum, neler yaptım falan onları bir göstereyim. Soruyorsunuz çünkü. Ben Dynasty'ye ilk girişimde The Butcher artifact'ını aldım. Daha sonra Depths gireyim dedim. Taşsız giriyorum tabii ki de üstümdeki böyle dandik dündük üç beş sette. Depths'ten de bunu attı. Biliyorsunuz bu The Butcher kanamaları yüzde otuz yüz atıyor. Ee, diğer silahı da etki ediyormuş. Spear'la falan çok güzel gidiyor diyen var. Bu Lost Stopwatch'ı tam anlamadık. Çok tartıştık ama bunu. Özelliği şu yazıyor. Taunt Gem'in aktifse diyor üstüne, yani varsa stunları yüzde yüz uzun sürer diyor. Abi ama hasarın yüzde beş düşer diyor. Şimdi şöyle bir şey aklıma geliyor. Bu arkadaş bunu da açarsanız bu arada üç saniye stun atıyor. Şimdi ben Word'üme taunt taşı taktığım zaman üç saniye yerine altı saniye stun atarsam orada harbi oyun altı saniye stun yememek için herkesin freedom gezmesi gerekiyor. Oyun bir bozdu. altı saniyede ben adamı deşerim yani. Adamlar da beni deşer. altı saniye adam karşıda bir Türk böyle bekleyecek. Flame Tower'ı aç şöyle A F K kal. Gene adam ölür. Bir de adam tek stun o da değil. Şu stun'ı var. Daha sonra adam Warhammer'a geçer, diğer stun'ları atar. Kendisini deneyemedim. Daha perklerini yapacağım. Onun yanında bu Artifact'ımız yüzde elliden yüzde yirmi beşe çekildi. Gelen elleri yüzde elli arttırıp kendine bastığın eli yüzde elli azaltıyordu. Bu yüzde yirmi beşe çekildi. Şimdi de kırık yüzde yirmi beş yerine yani yüzde yirmi beş, yüzde on da buradan yüzde otuz beş, e, otuz da elli miydi? elli de focus verim, yüzde on da oradan alırım. Gene yüzde kırk beş fazla can alıyoruz. Bunu falan düşürdüm. Bunun perklerini açtım. Upgrade diyeceğim işte. Ondan sonra bu göğüslüğü düşürdüm. Biliyorsunuzdur bunu. yüzde sekiz cooldown veriyor. Kendine refreshing ve health'i var. Son perk'ü biz atıyoruz. Onun haricinde pek bir şey düşüremedik. Gittik bir stop tap aldık şöyle. Because and perk power flame mutlu. Bir tane yüzük bastım. Fire damage, Invigorate Punishment thirty. Bunu iki yüz diyorlar ama ben, e, satmaya çalışıyorum, satılmıyor. Kendim falan kullanacağım gibi. Onun harici O P R, M O P R girip Dark Matter falan kasıyorum. P P T'mi falan da yüz sekiz yaptım. Bunu bu ayın sonuna kadar iki yüz yapmak istiyorum. Benden de bu kadar kankiler. New World videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.